Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme, emanetçi, emanetçi olduğunu bil. İnsan sıkı tutmalı yüreğini. Çünkü gitmesine izin verirse çok geçmeden aklı da gider peşinden. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Hazreti Ali radıyallahu anh. Gülün dikene katlanması onu güzel kokulu yaptı. Mevlana Hazretleri. Yaranamadıysan ağzınla tuttuğun kuşları da bırakacaksın. Bazen arkasına dönüp bakması gerekir insanın, nereden geldiğini unutmaması için. Hayat bu. Bir bakarsın her şey bir anda son bulur. Hayat bu. Son dediğin an her şey yeniden can bulur. Şems-i Tebrizi. En zor gününde yanında olanlara en güzel günlerini hediye et. Çünkü vefalı olmak insan olmanın ilk şartıdır. Sakın kaybettiğin yerde bekleme. Çünkü güçsüzler öyle yapar. Ve kapanan bir kapıyı bir daha çalma, kapanan kapıyı acizler çalar. Verdiğini hatırlamayan ve aldığını unutmayanlar güzel insanlardır. Unutma, ellerini Rabbine açabiliyorsan anla ki o seni dinliyor. Çünkü o Rabbin öyle bir Rab ki kabul etmeyeceği duanın ellerini semaya açtırmaz. Hazreti Ali radıyallahu anh. Sevecekseniz eğer bir erkeğin merhametini sevin. Para, mal, mülk tükenir, yakışıklılık gider, ancak merhamet bakidir. Merhamet erkeğe yakışan en güzel aksesuardır. Biz dosta selamı da biliriz, yâre sevdayı da. Yeter ki dost yürekli, yar vefalı olsun. Kahveye 40 yıllık ömür biçmişler. Oysa gönüle mesafe, dosta paha biçiler mi?
Ey can, kimseyi kırma, sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Bin kez kırdılar dallarımızı, bin kez budadılar. Yine çiçekteyiz işte, yine meyvedeyiz. Pir Sultan Abdal. Şu içinde bulunduğun tek anlık ömrünü fırsat bil ve onunla meşgul ol. Ne geçmişe üzül, ne gelecekten kork. Her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. İyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler hiç vazgeçmediğinde gelir. Ben sana denize açılma demiyorum. Açılacak olursan tufana bile katlan diyorum. Kimi iyi bir dost olduğumu söyler, kimi ise soğuk ve mesafelidir der. Aslında beni anlatırken herkes hak ettiği resmi çizer. Ben Ömer Hançeri. Kendi halinde olmak güzeldir. Bu kadar hal bilmezin arasında. Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır, her şeyin varken sergilediğin tavır. Herkes güneşi görebilseydi, güneşin ışıklarına delalet eden yıldızlara ne ihtiyaç vardı? Ey canımın sahibi yar, sen benimle olduktan sonra kaybettiklerimin ne önemi var? Gülersen bütün dünya seninle birlikte güler. Ağlarsan tek başına ağlarsın. Ey gönül, ateş için rüzgar ne ise aşk içinde ayrılık öyledir. Küçük olanı söndürür, büyük olanı ise daha da güçlendirir. Acı söyleyen değil, acıyı tatlı dille söyleyebilen dosttur.
Gelişin davetsizdi, gidişin de elvedasız olsun istedim. Ya Rab, kabul olmuş bir dua serinliği ver yüreğime. Amin, amin, amin. İki gecem var, ikisi de uykusuz. Ya sensizim uyuyamam, ya sen varsın uyku haram. Biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Şems-i Tebrizi. Ey insan, öleceğin günü bilmiyorsun. Hiç olmazsa ölümlü, ölümlü olduğunu bil. Gerek yok her sözü laf ile beyana, bir bakışın bin söz eder, bakıştan anlayana. Ey gönül, unutma ki ölüm var. Sana müjdeli bir de sözüm var. Taş atana gül atmaktan vazgeçme sakın. Nasıl olsa ahirette ikinci bölüm var. Rabbim ayet ayet yaşat bu dünyayı. Secde secde yürüyelim, dua dua kabul et bizi ve sana en yakın yerde al bizi yanına. Amin, amin, amin. Evinizden bereket, dilinizden dua, kalbinizden Rahman ve Resul aşkı eksik olmasın inşallah. Rabbim dilimin ucundaki kelimelere ve kalbime sığmayan duyguya rahmet et. Yorulacaksan, zorlanacaksan, şikayetçi olacaksan, keşkelere sığınacaksan, söze ama diye başlayacaksan, girme aşk yoluna, girme. Nasip diye bir şey vardır ki, iki cihan birbirine çarpsa, ondan öteye bir adım atılmaz. Derler ki, dil duayı unutursa kalp üşürmüş. Allah kalplerimizin üşümesine izin vermesin, gerisi hallolur. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun.
Uğradığınız haksızlığın hesabını soramadığınızda üzülmeyin. Bazı hesapları sorma kuvvet ve kudreti yalnızca Allah'a aittir. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle bir araya getiren Rabbime şükürler olsun. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de o güzel dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Saygılar, sevgiler, hürmetler ederim. Rabbim yüreğimizden sevgi, saygı, sadakat, hoşgörü, merhamet, insanlık en önemlisi kul hakkını hiç eksik etmesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizim sizlerle YouTube kanalımızdan paylaştıklarımızı sizler de dostlarınıza sosyal medya hesaplarınızdan atarsanız bundan kıvanç duyarım, onur duyarım. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Saygılarımla.